Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Başlayabilir miyiz? Geç artık geç. İsmime bakın, Sergen Yalçın zor. <laughs> Oğlum adamda Lewandowski var beyler.
Çok mu komik?
Biz bunu nasıl yeneceğiz? Orospu Nijipuy sağ beyler. İzledim mi hareketlere bak. Ay. Pası gördün mü? Ananı.
Anam.
Gördüm beyler. Valentin Rozier ne yapıyor orada? Valentin Rozier forvette beyler. Tık. Tık. Aa! Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Sakin sakin bağır. Niye bağırıyorsunuz beyler? Ortayı verdim. N'Koudou'ya doğru. Ay şu kontrol. Ay. Ay. Sakin olun. İzlenecek oyuncu ya. İzleyin tabi. Oğlum şu yakışıklı. Oğlum oyundakiyle hiçbir alakası yok yalnız adam. Olsun. Beyler. Şöylemesine alttan üstten. Ay. Çok tehlikeliydi. Şimdi hazırsak. Bu vakti geldi bunun. Ay.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Hadi sen artık hadi. Bekliyoruz 2 saattir hocam. Şöylemesine şöyle bir yerden bir. Oo! Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Oo beyler. Domagoj Vida dedi ki rakibe Domal'ın da Vida'yım Vida son anda Muslera.
Bu sik.
Oldu ananı.
Ya anam.
Ne ananı düşündüm, pas yerine ulaştı gayet.
Niye gülüyorsun lan?
Tövbe estağfurullah ya. Oo! Rosie bak, Rosie diyor, Rosie diyor. Duydunuz mu? Buradan bütün Fenerlilerin Beşiktaş. Pardon, söylememişim sayın. A 31 Türkçe.
Çok mu komik?
Gördüm orada, gördüm orada. Gördüm orada, bıraktı. Junior Chachira. Bıraktı Aboubakar doğru.
Lan
O kadar da heyecanlı bir şey olmadı ama olsun. Az daha goldü ama. Sonuç ne de olsa.
siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Kayı kayı.
Bu sik.
Onunu. Oo. Sakın heyecan yapmayın beyler, gol yemeyeceğiz. Böyle bir heyecan yapan varsa diye söyledim. Sanmıyorum. Kevin Nkoudou. George Kevin Nkoudou. Tuk tuk. Ay ay ay.
Yeter be kardeşim ya.
Beyler. Kevin Nkoudou. Yanlış yere attı Kevin. Mal Kevin. Pasın geçmesini engelliyor Adem Ljajic. Hemen geri koş, hemen geri koş, hemen depar, geri depar. Bakın oynuyorum bu oyunu. Yani beyler.
Kardeşim ya.
Kevin Nkoudou. Yanlış yere attı Kevin. Mal Kevin. Pasın geçmesini engelliyor Adem Ljajic. Hemen geri koş, hemen geri koş, hemen depar, geri depar. Bakın oynuyorum bu oyunu. Yani parası olan oynar diyeceğim. Arkadaşlar bedava oyun.
Ne kadar komik.
Oyun yetkilileri özel olarak verdi arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmazsa.
Vuruyor gibi yapıp. Ya.
Amına koyacağım ya.
Ay. Abi Necip Uysal'a doğru bu nasıl bir orta Raşit ya. Bu sporu yap. Aa! Aa! Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Beyler sakin. Sakın heyecan yapmayın. Ha, sakin olun. Sıkıntı yok. Atiba ile bir gol var gibi. Atiba! Bokum gibi yani çok güzel bir şut.
Ne kadar komik.
Bakın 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 bakın. Ay ay ay, az daha düzgün vursam goldü. Nasıl kaptan seçiyoruz? Kanka buradan bir gol var gibi.
Yok amına.
Adem Ljajic. Kum gibi bir şut. Yani kötü beyler, niye böyle vurdu?
Vuruşundan gelebilecek yüksek top için savunma
Yüksek top için savunma korku korku içinde. Aa!
Yeter be kardeşim ya.
Adeta rakibin götünden kan al. Onu sikeyim. Adem Ljajic. Şimdi bak burada küçük küçük çalımlar, küçük çalım. Aa. Ay, Abubakar, Vincent Abubakar içeriye doğru girdi. İçeride gördü Adem Ljajic, Vincent Abubakar. Kalecinin o yer. Yeter be. Biz kötü kadroyla iyi oynuyoruz, öyle söyleyeyim sana.
Salak konuşma lan.
Bu adam harbi bokum gibi oyuncu.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Şimdi Valentino Rose. Rose ne yapıyorsun lan? Mal Rose.
Salak konuşma lan.
Hakem düdüğünü çaldı, Raşit Ghezzal sinirlendi, dedi ki ben dedi Beşiktaş için çok şey yapmaya devam edeceğim dedi. Şimdi gol arayışındaymış. Raşit Ghezzal plaseyi koydu. Defansta kendini ortaya koydu.
Çok mu komik?
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Oo, evde balık kokuları var. Demek ki bu akşam balık var. <laughs> Oo.
Yok amına.
Necip Uysal, Necip Uysal, Necip Uysal. Ay! Necip Uysal adeta rakibine bu top benim dedi. Sen asıl topsun dedi.
Ne kadar komik.
Ha, yani çok kritik bir laf soktu. Oğlum niye öyle bir şey yaptın dostum? Oğlum gol yeriz gibi hissediyorum. Yersek götten değmiş oluruz. Ay Raşit Ghezzal. Julio Çaçar. Orospu çocuk. Bakın beyler, uzun süredir video gelmediğinin farkındayım. Bunun nedenini biliyorsunuz. Yavşak oldu yavşaklar. Biliyorsunuz nedeni işte. Yavşaklar video 100 görüntülenme alıyor. Yavşak insanlar. Ben 10 saat edit yapıyorum. Siz 110 100 görüntülenmede kalıyor 20 like. Yavşak ol yavşaklar. Azıcık abone olun, like atın, Discord'a gelin, Instagram'dan takip edin. Çok mu zor lan? Maksimum bir dakika. Biz kaç 10 saatte edit yapıyoruz. Tabi video gelmez. Yavşak insanlar. Kötü insanlar, yapmayın beyler. Sonra bokum gibi video yani kötü. Yapmayın beyler. Aa! Bir dahaki videoda halledeceğiz. Düzene sokacağız inşallah. Ne olur ya siz de beni kırmayın. Ben de götünüzü kırarım, kemiğinizi ayıp. Aa, video bitti, siktir git şimdi.